Yapılabilecekleri elimizdekilerle yapabilmek. Nerede olursanız olun, elinizdekilerle yapabileceğinizi yapın, Theodore Roosevelt'in ne güzel sözüdür. Başarılı insanların sırlarından biri de bu. Eldekiler pek çok sefer iş yapmak için kafidir ama biz onları hiçbir zaman yeterli bulmayız. Bir şeyleri yapmamak, harekete geçmemek için hep bir nedenimiz vardır. Başarısızlığa sürekli kendi dışında mazeretler bulan, koşulların düzelmesini bekleyen kişilerin başarıyı yakalayabilmeleri pek de kolay olmuyor. Muhtemelen arzu ettikleri kadar kaynak hiçbir zaman olmayacak, bekledikleri koşullar muhtemelen hiçbir zaman gerçekleşmeyecek, gerçekleşse bile zaman geçmiş olacak. Hedefi seçmek, ona odaklanmak, yol haritasını çıkarmak, o yolda azimle, kararlılıkla, sebatla yürümek ve hiçbir mazereti kabul etmemek gerekiyor. Atatürk 7 yaşındayken babasını kaybederek yetim kaldı. 8 yaşında okuldan alındı ve köyde yaşadı. 24 yaşında tutuklandı, günlerce sorguya çekildi. 2 ay tek başına bir hücrede hapis yattı. 25 yaşında sürgüne gönderildi. 30 yaşında mobbinge uğradı, amiri onu kendisinden uzaklaştırmak için başka göreve atanmasını sağladı. Yeni görevinde fiilen işsiz bırakıldı, aylarca boş kaldı. 37 yaşında böbrek hastalığından Viyana'da 2 ay yalnız ve hasta yattı. 38 yaşında Savunma Bakanı tarafından görevinden alındı. Bir toplantıda giyebileceği bir tek sivil elbisesi bile olmamıştı, ödünç buldu. 38 yaşında tutuklama kararı çıkartıldı. 39 yaşında idam cezasına çarptırıldı. 42 yaşında Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu. 1942 doğumlu Stephen Hawking, dünyanın en önemli fizik profesörlerinden biri. Beyni haricinde vücudunda neredeyse hiçbir uzvu çalışmıyordu. Nobel ödülünü başlatan Alfred Nobel'in hayatı borç içinde geçmiştir. Çocukluğunda ailesiyle birlikte bir parça yiyecek ekmek dahi bulamadıkları dönemler olmuştur. Alfred Nobel öldüğünde 350 patenti ve dünyanın değişik yerlerinde binlerce çalışanı olan bir şirketin sahibiydi. Walt Disney, gençliğinde karnını doyuracak parayı zor buluyordu. Belli bir mesleği olmadığı için pek çok iş başvurusu geri çevriliyor, sadece gazete dağıtıcılığı veya ambulans şoförlüğü gibi geçici işler bulabiliyordu. Yeterince yaratıcı olmadığı ve iyi fikirlerle gelmediği gerekçesiyle çizerlik yaptığı bir gazeteden atılmıştı.
Dünyanın gelmiş geçmiş en başarılı müzik grubu addedilen Beatles, ilk başvurduğu plak şirketi tarafından tarzınızı sevmedik, gitar müziğinde de gelecek görmüyoruz denilerek reddedilmişti. Dünyanın en hızlı arabalarını yapan Enzo Ferrari, bedensel engelliydi. Yaklaşık 4,2 milyar dolar serveti olan Virgin firmasının sahibi Richard Branson kötü akademik performansı ve öğrenme bozukluğu nedeniyle 16 yaşında okuldan atılmıştı. Nobel ödüllü bilim adamımız Profesör Doktor Aziz Sancar, 1946'da Mardin Savur'da 8 kardeşin 7.si olarak okuma yazması olmayan bir ailede dünyaya geldi. Öz abisi de Tuğgeneralliğe kadar yükselip sonra emekli olmuştur.
I used to be. Oh, that song they're singing.